Bu bilgiyi burada söylemek belki yerinde olur. Buraya kadar gelmiş olanlar varsa da artık duymuş olurlar, görmüş olurlar. Bunu başa alacağım. Neden başa alacağım? Çünkü bir şeyleri söylemeyi unutmuşum. Güneşle Plüto Kova burcunda doğru hatırlıyorsam son 246-250 yıl o civarda ne kadarsa, yani bizim hayatımızı hiç görmediğimiz bir şekilde ilk defa kavuşuyorlar. Dolayısıyla bir döngüyü başlatıyorlar. Dolayısıyla tabii bu bir Batı astrolojisine göre yorum, onun aldığı gökyüzü konumlarına göre yorum ve bu da enerjisel olarak bunlar çok çalışıyor çünkü Batı'da. Onlar kavuştuğu için yeni bir döngü, yeni bir dönem başlıyor deyip videoyu size emanet edip ben bir sonrakine geçiyorum. Soru cevaplara geçiyorum. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Merhabalar, hoş geldiniz. Sizi burada görmek güzel. Bugün Güneş Plüto kavuşumunu konuşacağız. Bu biraz önemli bir kavuşum. Pek çok sebepten. Başlığa ya da görsele acil yazasım vardı. Yazmışsam acil gazeteciliği için değil, gerçekten öyle olduğu içindir. Çünkü hemen haritada da göstereyim sizinle. Şimdi bu harita 20 Ocak 2025 19.22'yi anlatıyor. Ben gündüz çekiyorum bunu ama bu önemli. Burada Ay ile Merkür arasında bir kare açı var. Şimdi buradan başlayarak anlatacağım bu Güneş Plüto kavuşumunu. Aslında belki daha da geriye gitmek de gerekir ama daha pratik hayatımızda kullanılabilir şeyler olsun istiyorum. Dolayısıyla buradan başlamak yeterli olur herhalde. Şimdi Ay burada gördüğünüz gibi Terazi burcundaki yolculuğuna devam ediyor. Merkür de işte burada Oğlak burcunda, görebiliyor musunuz? Evet, görüyorsunuz Oğlak burcunda ve bunlar bir kare açı yapıyorlar. Şimdi burada anlaşmazlıklar bütün gün boyunca anlaşmazlıklar, söylediğin yanlış anlaşılması, öfkeyi kontrol edememek ki çünkü zaten karşıda bir Satürn var. Merkür'ün karşısında sözlerin bazı şeyleri tetikleyip olayın fiziksele dönmesi gibi meseleler olabilir. Kaldı ki burada ayın da karşıda Şiron'la karşıtlığı da zaten yaralanmalara, gönül yarasına, fiziksel yaralara, baş bölgesine olan yaralara, boyun ve baş bölgesine olan yaralara ya da genel olarak manevi yaralara da dikkat çekiyor. Dolayısıyla bugünden itibaren ne zaman izliyorsanız bu videoyu söylediklerimize dikkat etmek yerinde olur. İstemeyerek ya da isteyerek birilerini kırabilirsiniz. Tabii buraya gelmişken şunu da söylemek iyidir. Yaklaşık bir haftadır devam eden ve işte belki bir hafta daha sürecek olan bu açılardan dolayı, bazı açılardan dolayı işte beddua, haset, kin, öfke, negatif enerji genel olarak bilerek ya da bilmeyerek bunu yapmak Yapmamaya dikkat etmek önemlidir diyelim. Çünkü hani bugünlerin yarınları olur. Bir şekilde bunlar bize geri dönebilir. Dolayısıyla özellikle bugünlerde enerjiyi nasıl yönlendirdiğimize dikkat etmekte fayda var. Sonuçta Plüton'un işin içinde olduğu doğum haritalarında ya da transitlerde, o günlerde bu tür şeylerin etkileri daha artabilir diye düşünüyorum. Mars da retro. Dolayısıyla dikkat etmekte fayda var. Bu sistem günü gelir, onun karşılığını bir şekilde sizlerden alır. Eğer böyle bir şeye maruz kaldığınızı da düşünüyorsanız bunu fark edip şahitlik çalıştırıp bunu fark edip sisteme havale etmekte, Allah'a havale etmekte daha iyi olur. Dolayısıyla böyle beddua etmek için, işte haset için, kıskançlık için, bunu bilerek ya da bilmeyerek yapmak yapmamak için iyi zamanlar değil, yapmayalım. Evet, devam ediyorum. Yani yapmayanlar zaten burayı geçebilirler. Buna dikkat etmek önemli. Devam ediyorum. Şimdi burada ayın bu haritada daha değil, bir sonraki haritada göreceğiz. Ayla lilith kavuşuyor. Lilith'i birazdan anlatacağım size ama genel olarak ya da oradan devam edeyim. Şimdi Lilith'in kavuşması Ay'la, bakın bu da bir başka harita. Ay'la lilith kavuşmuş 22-23 derece terazi burcunda. Şimdi normal şartlar altında Lilith'in mitolojideki karşılığı, hikayelerdeki karşılığı şöyledir. Lilith Adem'le birlikte yaratılan ilk işte dişidir. Bir erkek Adem, dişi lilith. Sonra denmiştir ki hikayeye göre Adem'in önünde secde edeceksin. O da demiştir ki hop bir dakika, biz eşitiz, neden secde edeceğim demiştir ve oradan kovulmuştur. Lilith budur. Sonra Havva yaratılmıştır hikayelere göre. Tabii bu mitleri nereden aldığınız, bunlar hakkındaki ne düşündüğünüz orası ayrı mesele. Dinlerden bahsetmiyorum. Hikayelerde böyledir. Şimdi lilith aslında ayın dünyaya en uzun, en uzak olduğu konumdur. Dolayısıyla apogee diye geçiyor doğru hatırlarsam. Yani en uzak olduğu göksel astronomik konuma lilith adı veriyoruz ve şu an ay burada bununla kavuşuyor. Bu niye önemli? Bu kavuşum sırasında Mars eril enerjiye kare açı yapıyor ve bir çatışma var. Hepimizin içinde dişil ve eril enerjiler var. Dolayısıyla hepimizin içindeki dişil ve eril enerjilerden bahsediyorum. Bir de bunun yanında bunlar da zaten 19 derece Merkür'e, Oğlak Burcu'ndaki 19 derecedeki Merkür'e kare açı yapıyor. Ve bunlar da Şiron'a Ay'la lilith karşıt açı yapıyor. Dolayısıyla burada bir tam derecesi birbirine eşit olmamakla beraber bir karşıtlık ve kare zorlu açılar var. Kadınlarla ilgili konulardan, kadınların birbirlerine ya da genel olarak dişil enerjinin diyebiliriz. Hepimizin içindeki dişil enerjinin bir şekilde zarar verici bir şekilde ifade bulmasından bahsediyoruz bugünlerde. Dolayısıyla bu önemli bir şey. Dünyadaki en tehlikeli varlık yavrusuna zarar geldiğini düşünen dişil Mesela ormanda dişil yavrusuna zarar geldiğini düşünen dişil ayıdır mesela. Dişil aslandır. Yani dolayısıyla hani çok zor bir, tehlikeli bir enerji. Eril enerji, hepimizin içindeki eril enerji çok ödeştirmekle ilgilenmez. Yok etmekle ya da var etmekle ilgilenir. Dişil enerji daha ödeştirmekle ilgilenir benim anladığım kadarıyla. Dolayısıyla bir şeyleri ödeştirmekten, hesaplardan bence uzak durulması gereken bir zaman. Hayat bizi buraya çekecek enerjisel olarak da ama yapman yavrum, yapman kuzum diyebilirim. Yani buna dikkat etmek lazım. Çünkü bu işte bugünden itibaren gün içinde oldu zaten bu 7.22'de oluyor akşam ama bu oldu. Yani bu başladı bunun etkileri. Devam edecek. Yarın sabaha karşı zaten 4.40'da bu kavuşum var. Tabii burada şöyle bir şey var. Astrolojiyi biraz bilenler zaten fark etmişlerdir. 22 yani 23 derecede 23 küsürde Spica sabit yıldızı var Terazi burcunda. Bu çok iyicil. Hatta gökyüzünün en olumlu, en işte şanslı yıldızı olarak geçer. Sabit yıldızı olarak geçer. Dolayısıyla bu etki biraz daha azalacaktır. Ya da günün sonunda ya tamam işte yedik öyle bir şey ama ne yapalım? Keşke yapmasaydık deyip belki tatlıya bağlanma durumları olabilir. Ama dediğim gibi yani özellikle bu anda Ankara'ya göre çıkartılmış sabaha karşı 4.40'da Vertex'in de burada olması. Bu Vertex'e çok girilmez. Bu kader kapısıdır Vertex. Şimdi Retro Mars'la kavuşuyor. Dolayısıyla kadersel olaylardan, bunlar hep kadersel, daha karmik meseleler anlatıyorum şu an. Bunun farkındayım. Bunun birazdan gerçek hayata uygulaması. Gerçi onları da söylüyorum ya. Gerçek hayata da uygulamasını söylüyorum yani. Hani bunlara dikkat etmekte fayda var. Zaten burada görünmüyor ama şuradan düzeltirsem görünecektir. Şimdi şey de zaten ay düğümü de zaten balığa geçmiş. Yani kuzey ay düğümü de balığa geçmiş. O da spiritüellikle ilgili meseleler ki 29 derecede. Orada da Şecat var. Yani dikkat etsek iyi olur arkadaşlar. Türkçesi bu. Yani hani böyle kırgınlıklar, gerginlikler aman uzun süreli olmasın. Yani olmasın, oluyorsa da uzun süreli olmasın. O da oluyorsa da yapacak bir şey yok. Şimdi bütün bunları anlatırken şunu da bahsetmekte fayda var. Terazi burcu sadece karşılardaki insanları düşünmekle alakalı değil. Bakın biz bunu bizim ülkemizin haritasında Merkür terazide olduğu için bunu çok yanlış yapıyoruz istemeyerek. Yani burada doğduysak bir sebebi vardır zaten bunun. Buna dikkat etmek gerekiyor. Şimdi sadece Merkür terazideyken mesela bizim ülkemizdeki haritada olduğu gibi karşıdakini memnun etmek için kendinden çok fazla şey vermek, karşıdakini memnun etmek için çok bir şeyler söyleyip sonra pişman olmak, geçim gönüllüsü olmayı yanlış anlayıp kendini ezdirmek gibi durumlar görülür. Dolayısıyla bunu yapmamakta fayda var. Hele ki Güneşiniz, ayınız, yükseleniniz, Merkür'ünüz terazideyse zaten sizin doğum haritanızda, bir de burada doğduysanız, ki bunlar da çok yakın derecelerdeyse bunlar görülebilir. Buradaki önemli unsur denge, denge unsuru. Biraz hani biz ülkede nabza göre şerbet vermeyi severiz ya da verilmesini güya sorsak sevmeyiz ama biz yaparız. Neden? Bizim işte güneşimiz Akrep Burcu'nda, Akrep Burcu güneşli bir ülkeyiz. Dolayısıyla dürüstlük bizim için çok önemli ama fakat bunu konuşurken davranışlarımızda bazen bu nabza göre şerbet vermek, işte doğru yerden konuşmak, kanadını kırmadan, artık sokak ağzıyla söyleyeyim, kanadını kırmadan, karıncanın kanadını kırmadan bir şeyleri yapmaya çalışmak, biz bunları hani yaparız. Dikkat etmekte fayda var. Bazen bunlar ters tepebilir. Şimdi buradaki Lilith'le Ay'ın bu kadar dişil temaların burada olması ve 23 derecede Spika korumasında olsa da eğer, dikkat etmekte fayda var. Yani şimdi güneş çok güzel bir yerde. Bakın bir derece Kova burcunda, bir derece Kova burcunda, birazdan Amerika'yı anlatacağım. Yani anlatmayacağım. Bir iki cümle bir şey söyleyeceğim. Orada da söylerim. Orada iyicil etkiler var. Dolayısıyla gökyüzünde hem iyicilin hem kötücülün olduğu ya da negatif, pozitif ve negatif diyelim, öyle daha doğru olur. Olduğu açılar var. Dikkat etmekte fayda var. Bugün başladı, devam ediyor. Geçiyorum bugüne. Bayağı bir ilerlemişken bazı şeyleri atladığım ve yanlış söylediğimi fark ettim. Dolayısıyla bir montaj göreceğiz oralarda. Şimdi geçiyorum bugüne, Güneş Plüto kavuşumuna, daha doğrusu yarına. Ben bunu 20'sine çekiyorum. 21'ine Güneş Plüto kavuşumu var. Şimdi şöyle bir mevzu var her şeyden önce. Haritanızda eğer işte Kova burcunda ilk derecelerinde Kova'nın, Boğa'nın, Aslan'ın ve Akrebin ilk derecelerinde Güneşiniz, Plüton'uz ya da bu ikisi varsa siz bunu daha sert hissedebilirsiniz. Bununla birlikte işte efendim Oğlak'ın, Koç'un, Yengeç'in ve Terazi'nin son derecelerinde de böyle bir kavuşumunuz ya da Güneşiniz ya da Plüton'uz varsa da yine sert hissedeceksiniz demektir. Ama şimdi bu sizin bildiğiniz bir enerji. Bu sizin yıllar içerisinde çevreyi gözleyerek, çevredeki tabii hangi burçta olduğuna göre değişir ama çevreyi yöneterek, çevreyi sabrederek, çevreyi bir şekilde idare ederek, neyse o artık bir şekilde değişim dönüşüm geçirdiğiniz temaları bunlar anlatıyor. Güneş Plüto kavuşumunuz varsa çok değişmiş olabilirsiniz. Bu iyiye mi oluyor, kötüye mi oluyor? Burada bunu konuşmak gerekiyor. Bu şifaya mı oluyor, belaya mı oluyor? Bunu konuşmak gerekiyor. Dolayısıyla burada bir şerh koyup hayata dikkat etmekte fayda var. Ben ne tarafa doğru gidiyorum? Bu böyle bir yerleşiminiz varsa iyidir. Diğer insanların böyle bir yerleşimleri yok. Zaten bu Her sene bir hafta falan olan bir şey aşağı yukarı. O hafta boyunca doğduysanız böyle bir yerleşiminiz vardır. Aşağı yukarı 7-8 gün diyebiliriz. Hani açılara da bakmak lazım sonuçta. Ama genel olarak kabaca bunu söyleyebilirim. Eğer böyle bir enerjiyle doğmadıysanız bugünlerde pek çok şey ters gidiyor olabilir. Ve siz çok zorlanıyor olabilirsiniz. İstemeden bu enerjiyi başka taraflara da yansıtıyor. Dolayısıyla hayatınızın pek çok şeyi istemediğiniz gibi gidiyor olabilir. Bunu fark ettikten sonra şunu hatırlamak önemlidir. Plüton'un olduğu yerde ya bela vardır ya şifa vardır. Arası olmaz. Dolayısıyla kesip biçtiğim yerlerde bu kalmış mı bilmiyorum ama bir daha söylemekte fayda var kalmışsa da Plüton'un olduğu yerde ya şifa vardır ya bela vardır. Başkası olmaz. Çünkü Plüto gerçekle alakalı bir gezegendir. Mesela Merkür'ünüze Plüto kavuştuğunuz zaman ya da sert açı aldığı zaman istemsizce siz gerçek olumlu açılarında isteseniz de istemeseniz de başkalarının ve kendi hayrınız için, genel olarak hayır için çok net konuşabilirsiniz. Çok böyle doğrudan konuşabilirsiniz. Sert açılarda çok kalp kırabilirsiniz doğruyu söylemekle ilgili. Kavuşumlarda da öyle. Dolayısıyla Merkür'le kavuşumda, Güneş'le kavuşumda buralarda böyle etkileri var. Şimdi biz istemeden bu kadar şey anlatmamın sebebi az önce söylediğim bu Lilith kavuşumları, Ay'la Lilith'in kavuşumu, efendime söyleyeyim bunun işte Mars'a kare açı yapması, işte Şiron'la yaraları deşmesi ve onları tekrar şifalandırmak için mi yoksa deşmek için mi deşiyoruz, yoksa şifalansın diye mi deşiliyor? Bunların ayırdına varmak ve bu konuda bir şifalanmak için iyidir. Şimdi bu Plüton'un etkileri tabii şeyi söylemekte fayda var. Bu Plüton bir derecede bir derece Kova burcunda şöyle bir şey vardır. Orada Altair doğru hatırlıyorsam sabit yıldızı var. Şimdi bu niye önemli? Altair bence yani doğru kullanıldığında çok iyi bir yıldız, öyle diyelim. Yanlış kullanıldığında da tabii etkilerini insanların, ülkelerin yaşadığı, yaşayacağı bir yıldız. Bunu ne demek istiyorum onu söyleyeyim önce. Şimdi Akila diye bir takım yıldız var. Akila takım yıldızı buradan başlar. Yani şuradan görebiliyorsunuz. Bu işte Oğlak Burcu'nun orta derecelerinden başlar, Kova'ya kadar gider. Hatta ben size tam söyleyeyim, merak eden varsa 16 derece, şimdi burada var notlarımda, 16 derece Oğlak'tan başlıyor. 11 derece Kova'ya kadar gidiyor bu takım yıldız. Akila Kartal demek zaten. Kartal takım yıldızı. Zaten nasıl bazı gök cisimleri bazı milletlerle ilişkilendiriliyorsa, doğru hatırlıyorsam Öner Bey'den öğrenmiştim bunu, Öner Döşer'den. Mars Türkleri bizim toplumumuzu anlatıyordu doğru hatırlıyorsam. Altair de yani bu Akila Kartal takım yıldızı ve dolayısıyla Altair de Amerika Birleşik Devletleri'ni anlatıyor.
Şimdi bunu niye söyledim? Aynı zamanda bakın burada bir Merkür var. Bu Merkür 19 derece Oğlak Burcu'nda. 19 derece Oğlak Burcu'nda da bu yine aynı takım yıldıza gelen, Akila takım yıldızına gelen Deneb diye bir sabit yıldız var. Burada da Merkür var. Dolayısıyla Trump'ın işte başkanlık seremonisinde o gün bir şekilde Güneş'le Plüto kavuşmuş. Amerika'yı temsil eden alanda kavuşmuş. Merkür de tam 19 derece Deneb'in üstünde. Yani bir gün sonra olsa bu 19 derecede olmayacak. 20'de olacak. Etkisi azalacak. Dolayısıyla şimdi ilk başta rüzgarı arkasına alacağını fakat bunu ne kadar sürdürebileceğini hani bilmiyorum. İlk başta rüzgarı arkasına alacaktır Başkan Trump. Ama daha sonraki zamanlarda bunu ne kadar sürdürebilecektir bunu bilmiyorum. Güneşle Plüton'un kavuşumu gereği dediğim gibi burada ya şifa vardır ya bela vardır ve bu gök kombinasyon bana çok sert açıklamalarda ya da çok sert eylemlerde bulunacağını gösteriyor. Ben politik analiz değilim, analizci değilim. Dolayısıyla politik analizcileri çok da hani bilmiyorum, çok da takip etmiyorum. Çok arada denk geliyorum. Buna benzer şeyler de söylüyorlar. Ama hep birlikte göreceğiz. Şimdi biz bunu gerçek hayatta, günlük hayatta nasıl kullanabiliriz? Bu bilgiler bizim hayatımızda ne işimize yarayacak kısmına gelelim. Az önce kesip biçtiğim yerde mi kaldı, burada mı kaldı bilmiyorum. Tekrar etmekte fayda var. Beddua, haset, kıskançlık, kin gibi negatif, aklınıza ne gelirse bu konularda. Buna dolandırıcılığı da ekliyorum. Kavga, gürültü, bütün bunları ekliyorum. Bunları bugünlerde yapmak iyi sonuçlar vermez. Bilerek ya da bilmeyerek te yapıyorsanız hani kendimize şöyle bakıp çeki düzen vermekte fayda var. Bunlar iyi sonuçlar vermez, vermeyecektir. Bugün değilse yarın, yarın değilse ondan sonraki gün, işte bir zaman bunun karşılığı olacaktır. Dolayısıyla kendimize dikkat edelim. Negatife düştüğümüz an tekrar pozitifi hatırlamakta fayda var. Neden bunu söylüyorum? Şimdi Mars'ın retrosu olduğu zaman, az önce söylemediysem diye tekrar söylüyorum. Jüpiter retro, Mars retro. Şimdi ay düğümü geçmiş şeye, balığa, yani bu, onu da buradan bir göstereyim, bu haritada da göstereyim. Dolayısıyla ne düşündüğünüze, ne yaptığınıza, eylemlerinize dikkat etmenizi öneririm. Bugünün yarını vardır, olur. Dikkat etmekte fayda var. Ay da Lilith'te kavuşumdaydı. Şeyde söylemedik, onu da söyleyelim. O da önemli. Bütün bunlar olurken arkadaşlar, Ay geldi artık, hani bu tam kavuşum anında, hani az önceki haritaları gösterdim. Ayın burada derecelerini görebilirsiniz. Ay 18 terazideydi ilk haritada. İkinci haritada Ay 22 terazideydi. Bu kavuşum olduğunda Ay 28.05 yani 29 derece terazide. Dolayısıyla teraziyle simgelenen konularda dengesizlikler görülebilir.
Terazi denge burcu. Terazi insanları dengeli olmaz. Dengeli olmaya çalışırlar. Dengeyi bulmaya çalışırlar. Dengeyi öğrenmeye gelmişlerdir. Terazi yükselenler ve terazi güneşler. Dolayısıyla hangi burçtaysa mesela şu an ay terazide, o zaman ilişki dengesi olabilir mesela. Ortaklık dengesi olabilir. Hangi evinize denk düştüğüne göre değişir. Onun için de bir astrologla oturup onlara bakmanız daha verimli olacaktır. Şimdi bunun dışında da dediğim gibi bu bir hatırlatma videosu. Kaç dakikayı bulacak bilmiyorum ama uzun lafı kısası kendinize mukayyet, Allah'a emanet olun diyorum aslında. Dikkat edin. Bugünlerde kendi enerjinize de dikkat edin. Başkalarının enerjisine de dikkat edin. Bunu şöyle çok güzel çalıştırabilirsiniz. Hayatınızda şifalanmak istediğiniz konular varsa eğer, neyse o, adım adım yapmak için yine güzel zamanlar ama ne olursa olsun bakın hani efor harcamayı, bu bilgiyi burada söylemek belki yerinde olur. Buraya kadar gelmiş olanlar varsa da artık duymuş olurlar, görmüş olurlar. Bakın burada bir Satürn var. Satürn emek etmekle ilgilidir. Emeklerinin karşılığını almasa da dirayet göstermekle ilgilidir. Sabretmekle ilgilidir. Adım adım bir şeyleri gerçekleştirmekle ilgilidir. Satürn haritanızda neredeyse o konularda ömür boyu böyle testler çıkacaktır. Bunların çözümlerini işte sebatla gerçekleştirmek gerekir. Şimdi Satürn'ün balık burcunda olması bize şeyi söylüyor. Yani bazı şeyler artık sisteme, Allah'a, evrene, Tanrı'ya ne diyorsanız ona emanet etme zamanı. Elimden geleni yapıyorum ve ona emanet ediyorum. Şimdi burada Venüs'te de birkaç gün önce kavuşmuştu. Şimdi yavaş yavaş o enerji oradan ayrılıyor ama işte dişil enerjilerden gelen derslerle, annelerle, kardeşlerle, kuzenlerle, onlarla ilgili konularla, çevremizdeki işte eşimizle, kız arkadaşımızla, yani dişil figürlerle, onlarla ilgili dersler, onların problemleriyle ilgili ama bütün bu astrolojik açılar bana şunu söylüyor. Kadın erkek hepimizin içindeki eril enerji yakıp yıkmadan hayatı bina etmeyi öğrenecek. Bugün değilse yarın, yarın değilse ondan sonraki gün ama bütün bu açılar böyle baktıkça işte tutulmalar, gerilemeler, işte gezegenlerin bütün bir hayatın bilinen tarihte ilk defa bu kadar dışsal gezegen benim bildiğim kadarıyla burç değiştirecek. Bütün bunlar öyle olsun diye. Zamanında adamın biri çıkıp röpteşambırıyla 2030'lara geldiğimizde her şeyiniz olacak ama hiçbir şeye sahip olmayacaksınız ama her şeyiniz olacak demişti. Bilirsiniz bazı büyük büyük organizasyonları da düzenliyor röpteşambırlı kişi elinde içeceğiyle. Bilirsiniz. Yani bu söylediğim lafı Google'a yazın çıkar zaten.
Bu niye öyle söylüyor? Onlar öyle mi olacak? Yoksa başka türlü mü çözeceğiz o durumları? Uzun vadede nasıl olacak? Bunları düzenleyenlerin ellerinde mi patlayacak? Yoksa güç halka mı geçecek? Falan gibi konular önümüzde çok çıkacak. Ve burada da er kişiler ya da eril enerjisi yüksek ya da bütün eril enerjiler, kadınlardaki eril enerjiler de er kişiler de yakıp yıkmadan bina etmeyi öğreneceğiz. Çünkü başka meseleleri çözmemiz gerekecek başka zamanlarda. Onun için bunlara hazırlıklı olmamızda fayda var. Diyor ve yavaştan artık müsaadenizi istiyorum. Soru cevapları aldım. Kanalda var, onları gördüm. Videosunu da atacağım en kısa zamanda, hatta muhtemelen bugün çekeceğim, yarın öbür gün atacağım. Sorularınız varsa doğum haritanızla ilgili onları tabii seve seve cevaplarım. Yalnız buralarda gömüp sonra bana mail atıp doğum haritanızı gönderip ücretsiz yorum falan isteyenler bir iki kişi var. Ya hoş değil, bir iki kişi değil, bir kişi var, o kendini biliyordur. Yapmayın arkadaşlar. Biz bunları kendi işimizi tanıtmak için de yapıyoruz. Millet, yani başkalarına, millete de faydası olsun diye yapıyoruz. Burada kimsenin emir eri yok. Yapmayın. Yani iyi değil öyle şeyler. Beddua, kin işlerinde bırakın, sonra döner. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Tabii bunları yapmıyorsanız üstünüze alınmayın. Estağfurullah, bir şey demiyorum. Başımın üstünde yeriniz var. Kalanlar olarak. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.